Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 14 Temmuz tarihli Analist Tavsiyeleri ve Hedef Fiyatları raporumuzu inceleyeceğiz. Analist Tavsiyeleri ve Hedef Fiyatları raporumuzu incelediğimizde en yüksek getirili ilk 3 sektör listesinde gıda perakende, sigorta emeklilik ve teknoloji telekom sektörleri yer alıyor. Sıralamaya göre ilk 3 sektörün detaylarında ise gıda ve perakende sektörü %68.2 ortalama potansiyel getiriyle listede ilk sırada yer alıyor. Sektör içerisinde Şok Market %87.6 oranı ile liderlikte yerini alırken Anadolu Efes %79.6 ortalama potansiyel getiri sunmaktadır. %55.5 ortalama potansiyel getiriyle sigorta ve emeklilik sektörü ikinci sırada yer alırken sektör içerisinde Anadolu Sigorta %90.5 ve Türkiye Sigorta %57.3 oranı ile sektör üstü potansiyel getiriyi işaret etmektedir. %42.5 ortalama potansiyel getiriyle teknoloji telekom sektörü 3. sırada yer alıyor. Sektör içerisinde Turkcell ve Indes yüksek potansiyel getirisiyle ön plana çıkmaktadır. Diğer sektörlerin potansiyel getirilerini ise raporumuzdan ulaşabilirsiniz. En uzak paylarda Vestel Beyaz, Anadolu Sigorta, Şok Market ve Anadolu Efes öne çıkarken en yakın paylarda ise Selçuk Ecza, Tekfen, Aselsan ve Emlak Konut dikkat çekmektedir. Bu haftalık raporumuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.